Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığımız şeyleri tanıtacağım. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Benim yeni bir tane kardeşim var. Umut. O sizlerle tanışmak istemiştim. Arada falan ağlayabilir. Bu yüzden ona bakmak zorunda kalabilirim. Çok özür dilerim. İlk önce resim defterim. Kalemlerden başlayalım, slime'lardan mı yoksa pofuduk yerlerden? Efendim? Tamam. Kalemlerden sırasından başlayalım. İlk önce böyle pirit, herkes bilir yani yapıştırıcı. Bilmeyenler için yapıştırıcı söyledim. Normalde pirit arkadaşlar. Pirit. Piriti yerimize koyalım. Sonra silci. Silci. Pear yazıyor burada. Pear. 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 Pear'ı bilenler var mı? Pear. Pear. Armut. Armut. Armut'un İngilizcesi arkadaşlar. Böyle Hello Kitty çok tatlı bir tane kalem tıraş. Hello Kitty'leri çok severim arkadaşlar. Sevenler vardır umarım. Bir de böyle kalpli. Bakın. Pear. Evet. Şimdi slime yerine geldik. Aa, arkadaşlar burada şunu göstermeyi unuttum. Kalem yeri, resim yeri olduğu için böyle bir tane kalem koydum. Anlasınlar bebekler falan diye. Bu arada sakın ha bebeklere internet izletmeyin, yoksa gözleri bozulur. Bir şey göremezler. Hatta kulağını hiç bağırmayın bile bebeklerin, yoksa sağır olurlar. Slime. Arkadaşlar ilk önce bir tane slime videosu yükleyeceğim, sonra onu yükleyeceğim. Slime videosunda pıt diye çıkıyorum. Slime videosunu aslında şimdi yükledim. Normalde yükleyeceğim aslında ama şimdi yüklemedim. Şöyle <laughs> slime'ımı bir şekilde bıraktım, sonra onlar böyle düzeliyorlar ama neyse ben birazcık oynayayım. Şöyle top haline getirdim arkadaşlar, bakın. Neyse şöyle atalım arkadaşlar. Duyuyorsunuz değil mi kardeşimin sesini? Arkadaşlar maalesef böyle devam edeceğim. Hatta evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu da böyle bir tane tutkal yapıştırıcı işte böyle. Yapmadan önce çalkalıyoruz, çalkalıyoruz şöyle. Böyle ben size okuyayım. Bir gıda, bir dakika arkadaşlar. Okuyamıyorum, böyle düz çizgi halinde oluyor. Bir dakika. Evet. Bir gıda Arkadaşlar okuyamıyorum ya. Çok küçük yazmışlar. Daha bu kadar küçük yazmaya alışkın değilim. Ancak şu kadar falan. Şu kadar falan okuyabiliyorum. Üstündekini falan. Şunu falan okuyabiliyorum. Ela yazıyor. Ela, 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 Allah, çelek, o çelek. Evet arkadaşlar, şimdi bu beyaz bir tane slime jel diyelim buna. Çünkü tutkal adını da bilmiyorum. Kırmızı bir tane slime jeli, resim defterimle aynı. Çünkü kırmızı rengini çok severim. Kırmızı ve mavi. Bu da mor slime jeli diyorlar ama bu da slime çok güzel yapacak bir tane şey. Bunu ister. Bundan dökebiliriz. Aslında ben dökmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bakalım kaç metreymiş. Ay. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.